Ben bu alemin yakasını neden bırakayım?
Benim yaşıyor. Benim oğlum da, kızım da yaşıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Beni mi vuracaksın? Hı? Bak ya. Uyanmaya mı başladın sen? He? Unutmaya mı başladın beni?
Zil yok. Ses yok.
Ellerimle gebertirim lan seni.
Oğlum, kızım var. Pınar var. Ali'nin bir hayatı var. Onu geri alacağım.
Lan!
Çık aradan!
Abi iyi misin?
Çekil lan çekil! Neredesin lan? Neredesin? Koş arkaya bak koş! Neredesin lan? Neredesin? Çık ortaya! Ulan bir yere kaçamazsın! Neredesin lan? Çık ortaya!
Abi sıkıp durma, yerimizi belli edeceksin.
Ben avcı cevherim lan! Adamı girdiği delikten bulup çıkarırım. Koş lan koş! Bu iş burada bitmez yolcu. Benden kimse kaçamaz. Nereye gidersen git. Peşinden geleceğim senin. O pis kokunu alırım lan ben senin.
Abi çok karanlık, nasıl iz süreceğiz?
Konuşma lan konuşma. Koş!
Çekilsene kardeşim. Canına mı susadın? Çekil.
Bekle Pınar. Bekle, geliyorum.
Ya kardeşim öyle yola atlanır mı ya? Kardeş, iyi misin? Alo, ambulans lazım buraya. Kavşakta bir... Çoluk çocuğum var, yapma abi ne olur.
Kaç git. Git buradan. Sakın bakma arkana.
Tamam abi, korkma artık. Geçti. Anlat sen.
Bir anda önüme çıktı. Yola yığıldı. Yardım edecektim ki silah çekti bana. Sonra bıraktı ama. Kaç git dedi. Ben de kaçtım, ne yapayım?
Memurlara verdiğin eşkali doğruluyor musun?
Tam anlattığım gibiydi. Sakallı, yüzü yara bere içinde. Affedersiniz. Böyle meczuba benziyordu.
Bu adam mı?
Vallahi bu adamdı. Arabamı bu çaldı.
Arabayı aldıktan sonra birileri geldi mi? Peşinde bir araç falan var mıydı?
Hayır, kimse gelmedi. Ben de hemen polisi aradım zaten.
Tamam, sağ olun. Biz arabayı bulur bulmaz size haber vereceğiz zaten. Sağ olun.
Bulun komiserim. Ekmek teknemdir. Vallahi batarım.
Tamam.
Tamam abi gel sen.
Ya ayrı düştüler ya da Ali kaçtı.
Efendim Hüsnü.
Cevher'in aracını bulduk.
Nerede?
Orman yolu konumundayız. Sizden 3 kilometre ötede. Araç bozulmuş, bırakıp gitmişler.
Buradaki aracı da Ali gasp etmiş. Fotoğraftan teyit ettirdik.
O zaman görgü tanıklarının söylediği adam da Ali'ydi. Orman yolunda silahla koşarken görmüşler.
Silahlı, yorgun ve panik halinde. Cevher'in elinden kurtulmuş olabilir mi?
Yani olay yerine bakarsak tam tersi olabilir müdürüm. Araç bozulunca yenisini çaldılar.
Cevher adamını kolay kolay salmaz.
Komiserim, araç blok çatlatmış, o yüzden bırakmışlar.
İçeride bir şey buldunuz mu?
Hiçbir kanıt yok başkomiserim.
Komutanım, bir bakar mısınız? Bu bölgede saklanacak bir yer var mı?
Tepenin arkasında yerleşim yerleri var. Seracılık yapılıyor.
Tam Cevher'in seveceği yerler.
Hadi göster yolu o zaman.
Hadi araçlar arkadaşlar.
Beyler toplanın.
Mermi bir tane de şurada var. Soba sıcak. Yeni çıkmışlar buradan.
Bunlar birbirlerine girmişler.
Başkomiserim, şuna bir bakın isterseniz.
Ne o?
Uzaktan kumanda gibi, tam emin değilim.
Dur, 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 basma. Bu psikopat yine bomba mı hazırlamış?
Bomba işi değil bu ama bir işe yaradığı kesin. Laboratuvara gönder.
Tamam komiserim.
Oğlum ne kadar büyük. Pazara mı gideceksiniz lan? Ne kadar büyük delil poşet o. Allah'ım yarabbim ya. Hadi. Ormancı mı duymuş silah seslerini?
Evet, kuzey yamacından gelmiş sesler.
Şu taraftan yani.
Başkomiserim, birden fazla mermi kovanı bulduk. Yol tarafına doğru ateş edilmiş.
Kulübede kapışmışlar. Ali kaçmış, Cevher de arkasından kovalamış.
Bir umut. Belki de aklı başına geldi, kaçtı Cevher'den.
Bizi arardı. Gelin beni kurtarın derdi değil mi?
O köprüyü geçtik usta. Yan yanayken bir belaydı, şimdi iki ayrı bela oldular.